Ulu Camii'yi ziyaret ederek buradaki çalışmalarla ilgili bilgiler aldı.
Belediye iş makineleri hafriyat kaldırma işine devam ederken çalışmalar hakkında cami imamı Ali Arslan'dan bilgi alan Başkan Atilla burada bir açıklama yaptı. Ceylanpınar'ın merkez camisi olan Ulu Cami'nin yıkılarak müftülük tarafından modern bir cami inşa edileceğini ifade eden Başkan Atilla, Ceylanpınar'ımızın Ulu Camisi inşallah ilerleyen tarihlerde caminin tamamlanmasının ardından daha modern, daha güzel hizmet verecek. İlçemize hayırlı uğurlu olsun diye konuştu.
Ceylanpınar'da merkez camimiz olan Ulu Cami müftülük tarafından yıkıldı. İnşallah yerine güzel bir cami inşa edilecek. Tabii biz de Ceylanpınar Belediyesi olarak müftülüğe, Ceylanpınar halkı için yardımı yapıyoruz. Görüyorsunuz iş makinelerimiz burada. Çalışmalarını yapıyorlar, yıkımı yapıyorlar. İnşallah ilçemize Ulu Cami'nin yerine güzel bir cami inşa edilir. Halkımızın yakında hizmetine sunulur. Tabii bu arada Ulu Cami'nin, bu yıkılan camimizin arka tarafında Ceylanpınar Belediyesi Kültür ve Taziye Evi bulunmakta. Mahalle sakinleri, halkımız da mağdur olmasınlar diye kendi belediyemizin kültür merkezinin üst tarafını cami olarak döşedik. Halkımızın hizmetine sunduk. Halkımız şu an mağdur olmuyor. Orada ibadetlerini yerine getiriyorlar. İnşallah yakın bir tarihte Allah'ın izniyle Ceylanpınar Ulu Camisi eski ismiyle daha modern, daha güzel bir cami olarak hizmet verir. İlçemize hayırlı uğurlu olur inşallah diyor.
Bültenimize Ceylanpınar ile devam edelim. Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla, geçtiğimiz günlerde yıkımına başlanan ve yıkım çalışmalarının devam ettiği Ulu Cami'yi ziyaret ederek burada çalışmalarla ilgili incelemelerde bulundu.
Belediye iş makineleri hafriyat kaldırma işine devam ederken çalışmalar hakkında cami imamı Mehmet Ali Arslan'dan bilgi alan Başkan Atilla burada bir açıklama yaptı. Ceylanpınar'ın merkez camii olan Ulu Cami'nin yıkılarak müftülük tarafından modern bir cami inşa edileceğini ifade eden Başkan Atilla şöyle konuştu.
Tabii biz de Ceylanpınar Belediyesi olarak müftülüğe, Ceylanpınar halkı için yardımı yapıyoruz. Görüyorsunuz iş makinelerimiz burada. Çalışmalarını yapıyorlar, yıkımı yapıyorlar. İnşallah ilçemize Ulu Cami'nin yerine güzel bir cami inşa edilir. Halkımızın yakında hizmetine sunulur. Tabii bu arada Ulu Cami'nin, bu yıkılan camimizin arka tarafında Ceylanpınar Belediyesi Kültür ve Taziye Evi bulunmakta.
Mahalle sakinleri, halkımız da mağdur olmasınlar diye kendi belediyemizin kültür merkezinin üst tarafını cami olarak döşedik. Halkımızın hizmetine sunduk. Halkımız şu an mağdur olmuyor. Orada ibadetlerini yerine getiriyorlar. İnşallah yakın bir tarihte Allah'ın izniyle Ceylanpınar Ulu Camisi eski ismiyle daha modern, daha güzel bir cami olarak hizmet verir. İlçemize hayırlı uğurlu olur inşallah diyor.
Ve Halep'le devam edelim.